İnsanın davranış dinamiklerini e, biyopsikososyal olarak açıklamak için çalışan, normal ile normal dışı hastalıkları sınıflandırarak tedavi etmeye çalışan bir e, bilim dalı gibi e, tanımlanabilir. Daha farklı tanımlar da yapılabilir. E, modern dünyamızda insanların psikiyatrik yardım alma ihtiyaçları günden güne bir e, artış göstermektedir. E, bunda üretim yöntemlerinin değişmesi, makineleşmenin artması ve birçok neden etkili. En sonunda küresel e, salgın pandemi dolayısıyla da insanlar e, birbirinden uzaklaştığı için e, psikolojik yardım alma ve e, psikiyatrinin önemi daha da e, arttığını e, düşünüyorum. E, psikiyatristlerin e, öncelikle hekim olduğunu e, hatırlatmakta da e, fayda var. Bazen psikologlarla e, karıştırılabiliyor. Psikologlar da psikolojik danışmanlık, rehberlik e, eğitimi var, hekim değiller temelde.
E, elbette ki sır saklama hükmüyle ilgili çok geniş bir mevzuat var. Uluslararası ya da ulusal olmak kaydıyla. Ben e, bu tebliğde doğrudan psikiyatristleri ilgilendiren düzenlemelerden bahsedeceğim genel hatlarıyla. Bunlardan ilki bizim için önemli olan Hawaii Bildirgesi. Hawaii Bildirgesi'nin dördüncü maddesinde muayene ve tedavi esnasında hastanın psikiyatristiyle paylaştığı bütün bilgilerin gizli olacağı vurgulanmış. Yani bir nevi aslında sır saklama hükmünün altı çizilmiş. Ama bu gizliliğin istisnai hallerinin olabileceği söyleniyor. Nedir bu haller? Diyor ki hastanın bilgilerinin paylaşılmasına rıza göstermesi veyahut kamu tarafından üstün bir menfaat hali varsa bu istisnai hallerden birinde gizlilik hükmünü e, esnetilebilecek ya da istisnai haller düzenlenebilecek. İşte bu çalışmanın aslında temel konularından birinde bu istisnalardan biri T C K iki yüz seksen. Ee, yine bildirinin sekizinci maddesinde muayene ya da tedavi sürecinde hasta psikiyatriste ne söylerse söylesin bunun bir meslek sırrı olacağının altı çizilmiş. Yine buna istisna olarak rızanın olması, hastanın rıza göstermesi, üstün kamu menfaatinin olması veyahut hastanın en iyi şekilde tedavi edilme ihtimalinin olması, ihtiyacının doğması halinde buna yine istisnai düzenlemeler geldiğini görüyoruz. Son olarak dokuzuncu maddede de mesleki gelişme e, sağlamak amacıyla tecrübe aktarımı anlamında bir istisnai hal e, düzenleniyor. Bu çok iki yüz seksen ile ilgili bir hal değil. Benden sonraki hocamız da anlatacak zaten kayıtların paylaşılması, e, kayıtların tutulması nedeniyle. O yüzden oraya müdahale etmeyeceğim.
Ki kişinin diğer kişilerden sakladığı yahut sadece bilmesini istediği kişilere açtığı alanı mahremiyet alanı olarak tanımlıyoruz ve bu alandaki bilgiler de e, mahremiyet hakkı kapsamında koruma altındadır diyoruz. E, nitekim kişinin sağlığına ilişkin e, bilgiler de bu mahremiyet alanı kapsamında özel koruma altında.
E, bunun yanında ben hemen konuya girmek istiyorum. Neden peki e, biz aslında psikiyatriyi bu kadar, e, ta, bu konuyu bu kadar tartışılır buluyoruz? Çünkü e, kanaatimizce psikiyatri, sizler de katılacaksınızdır diye düşünüyorum. Hocalarım da belirttiler zaten. Psikiyatri alanı diğer alanlara göre e, daha özellikli bir durum teşkil ediyor aslında. Neden? E, çünkü psikiyatri alanındaki hasta hikayeleri daha ilgi çekici, merak uyandırıcı, sansasyonel, manipülasyona açık. Bunun yanında ancak hasta bilgileri kullanıldığında yahut paylaşıldığında kişinin maddi ve manevi bütünlüğü için önemli riskler oluşturabilecek, aynı zamanda ayrımcılığa neden olabilecektir. Ee, yine e, psikiyatri grup hastası e, hassas bir grubu oluşturması nedeniyle sadece topluma karşı değil, aynı zamanda hekime karşı korunması önem arz etmektedir.